Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıklarının Çözüm Merkezi I C S I D. I C S I D, merkezi Washington'da bulunan Dünya Bankası gruplarından bir tanesidir. Peki bu Dünya Bankası grupları nelerdir? Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası, Uluslararası Kalkınma Birliği, Uluslararası Finans Kurumu, Çok Taraflı Yatırım, Yatırım Garanti Ajansı ve bizim ele aldığımız konu Uluslararası Yatırım Uyuşmazlıklarının Çözüm Merkezi yani I C S I D. Burada Uluslararası Dünya Bankası'nın logosunu görmekteyiz. I C S I D nedir? Uluslararası Yatırım Uyuşmazlıklarının çözümü amacıyla bin dokuz yüz altmış altı yılında yürürlüğe giren ve Türkiye tarafından onaylanan devletler ve diğer devletlerin vatandaşları arasındaki uyuşmazlıkların çözümlenmesi hakkında konvansiyon ile kurulan uluslararası bir merkez. Burada I C S I D'in logosunu görmekteyiz. Merkezin amacı, anlaşmada yer alan hükümler doğrultusunda taraf devletler ile diğer taraf devletlerin vatandaşları arasında yatırımlardan kaynaklanan uyuşmazlıkların uzlaştırılması ve tahkim yolu ile çözümü için çalışmaktır. Uluslararası ticaretteki oyuncuların büyük bir çoğunluğu yatırım faaliyetlerini yabancı ülkelerde yürütmektedir. Ancak yatırımların yapılacağı ülkelerin mevzuatı ve siyasi durumu yabancı yatırımlarda tereddüt uyandırabilir. Bu tereddütleri bertaraf etmek yani ortadan kaldırmak için e, yatırımcıları cesaret, cesaretlendirmek amacıyla devletler yatırımların korunması, e, korunması için çift taraflı ya da çok taraflı anlaşmalar imzalar ve akit devletler bu anlaşmalarla kendi ülkelerine yapılan yabancı yatırımlarda yatırımcıların haklarını korumayı taahhüt eder. I C S I D'in yetmiş beş maddelik sözleşmesi yani konvansiyonu yirmi ülkenin imzasıyla bin dokuz yüz altmış altıda yürürlüğe girmiştir. Irak'ın sözleşmesine Aralık iki bin on beşte üye olmasıyla birlikte I C S I D sözleşmesini imzalayan toplam ülke sayısı yüz altmış bire ulaşmıştır. Bununla birlikte Rusya Federasyonu, Kırgızistan dahil sekiz ülke sadece imzalı, imzacı konumunda olmaktadırlar. Yani I C S I D'e üye resmi ülke sayısı yüz elli üçtür. Türkiye ve I C S I D Sözleşmesi. Türkiye yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda I C S I D Sözleşmesi'ni imzalamış ve iki Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin üyeliği kabul edilmiştir. Bugüne kadar I C S I D'in önüne ülkemiz veya Türk şirketleriyle ilgili sekiz dava gelmiş bulunmaktadır. Bu davalardan hali hazırda yalnızca bir tanesi sonuçlanmıştır. Diğer yedi dava ise halen devam etmektedir.
Uluslararası ticari tahkim ve uzlaştırma alanında giderek daha fazla rol oynamaya başlayan I C S I D'in faaliyet ve kararlarının ülkemiz tarafından yakından izlenmesi şüphesiz önem taşımaktadır. Burada Türkiye'ye karşı açılan bazı davaları görmekteyiz. Buradaki örneklerimiz ise Türk yatırımcıların açtığı davalar, fakat bu davalar hala devam etmekte olanlar. Burada görmüş olduğunuz davalar ise Türkiye'nin başka devletlere karşı açtığı davalar fakat devam etmek, devam etmeyenler, sona eren davalar. I C S I D, uluslararası yatırım anlaşmazlıklarının çözümüne yardım etmekte. Uzlaşmazlık paneli ve tahkim paneli ile üye ülkeler arasındaki ihtilafların çözümü için arabuluculuk etmektedir. Üyelerin eşit oya sahip olduğu bu yapının tek gelir kaynağı, başvuran üye ülke ve firmaların bu faaliyetlerle faaliyetle, faaliyetle ilgili ödedikleri ücretler oluşturmaktadır. Bazı gerekli durumlarda Dünya Bankası veya diğer üyelerden Yönetim Konseyi tarafından belirlenen ücretleri tahsil etmektedir. Kurumun yönetim kurulu, üye ülkelerin temsilcilerinden oluşur. Ayrıca sekreteryası bulunmaktadır. Dünya Bankası Başkanı I C S I D'in Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Dünya Bankası'nın Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıklarının Çözüm Merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Bu sorumuzun cevabı Denizli, yani I C S I D. Zaten I C S I D'in Türkçe açılımı da Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıklarının Çözüm Merkezi'dir. Ee, I C S I D neydi? Kısacası tekrar üzerinden geçmek istersek özet gibi. Yatırım anlaşması yapacak iki ya da daha fazla ülke arasında oluşturulan bir güvence. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.